Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Paint Redon 3 oynayacağız arkadaşlar. 3 mü lan? Evet 3. Eminim 3. 3. versiyonu diyeyim. Biraz ekran şeyini büyüttüm. Selamünaleyküm. Herkes ağır çekimde. Abi kasıyor ya.
Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Şimdi yavaştan böyle gezineceğim. Hatta ben direkt burada bir tane abi vardı. 42 yaşlarında burada. Yaş. Bornoz kafa değil tabii sizinki gibi. Baksana bak şurada, bak şuradaki olabilir mi? Baksana. Şu. Baksana. Yok hı. Baksana. Maça. Oo, bize takım elbise giymişiz ya. Ana. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz hemşerilerim. Uf, arkadakine gitti. Sen gel bu çocuğu. Uf, beynine. Beynine beynine. Selamun aleyküm. Al abi. Marta Bey. Dum dum dum. Lan! Ağzını kırdı. Sigara tutturacağım kafanızda. İçki. Bir daha. Uf. Headshot. Evet. Ninja. Bir şey bir şey. Bunun adını unuttum. Lan! Yanlış yere attık. Çok şey yarıyor. Kaldır koltuğu. Ne lan bu? Ta köşe gitmiş. Allah Allah. Adam gelecek. Siz mal gibi niye birbirimizi şey yapıyorsunuz? Selam. Lan oğlum ben niye atamıyorum şunu ya? Şuraya doğru gitmiştir bak ta orada. Şu mu lan? Yiyin birbirinizi. 35, 35, 35, 35. Müziğin sesi gelmiyor. Bir de size yumruk sesleri geliyor mu bilmiyorum.
Ve sopa. Allah. Ay sen tek mi kaldın? Allah seni. Allah seni. Tek kalanları alıyoruz yavrucuğum. İkili kalanlar da olur. Hayırdır lan? Bizim mahalle çocuğu zırhlı. Lan geliyor. Uf. Nasıl acıtır var ya. Tıt tıt tırıt. Sen. Adam ağzı gitmiş lan. Adam ağzı diye bir şey kalmamış. Bakayım. Kestirmeden bak. Allah tarak da iyi ha. Gebereceksin, gebereceksin. Ulan! Korkudan attım bak senin yüzünden. Allah, Allah mı? Allah, Allah. İşte bu. İşte bu. Al. Tekli olanları alıyoruz. Veya ikili. Hayatını kurtarıyorum. Bu bana gidiyor. Teşekkür etmesi gerekiyor. Adam beni öldürmeye çalışıyor ya. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Kalk lan. Hı? Kanda. Disco. Abi 1 lira. Çekici amca. Lan gitti lan. Allah lan. Geber lan, geber lan. Bak hayatımı kurtardım. Teşekkür et. Oh. Lan yere daha bir sürü adam var. Adam tuvaletteki adam duruyor mudur lan orada?
Evet, kalkıyor ve gol! Kalkma hemşerim. Kalkma. Kalkma. Lan geber lan. Hadi. Abi kan görüyordur abi. Kan değil, ketçap ketçap. Öldü artık ya. Öldü, kemikler çıkıyor. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak. Bu büyüne bu artık ölmüştür yani. Adam çelik yelek gibi vücudu yok ki. Kafasının tepesine bir şey. Selamünaleyküm. Al onu, al onu hemşerim. Sigara külü. Nedir lan bunun adı? Sigara. Bir şey bir şey bir şey. Nedir lan adı? Sigara. Tamam, sigara sigara. Lan. Dur! Lan! Aa! Acıdı ya. Gebereceğiz ulan. Bu da kırılmadı lan. Abi göt. Gebereceğiz ulan. Geber! Ulan adam nasıl görüyor? Adamın kemikleri çıkmış, adam nasıl görüyor? Adam gözü yok, bir şey yok ya. Allah Allah, Allah Allah. Ya Rabbi şükür. Şuna bak, kemikli adam. Adam göz nasıl görüyor ya? Adamda nasıl göz var Allah'ın seversen. Ulan birine vuruyorum, öbürüne diğeri düşüyor şimdi. Geber. Geber. Uf, kafa yarıldı, kafa yarıldı. Kemik, uf, adam akciğeri gözüküyor. Akciğeri diyorum. Şey kemikleri. Omurgası gözüküyor. Adam göz kafesi gözüküyor. Göz kafesi gözüküyor mu diyor lan? Göz kafesine takılmadım bir dakika. Bir daha bakmam lazım. Göz kafesi de vardı galiba. Adam gözleri kan gibi vallahi. Tamam. Odun fırlat. Şey fırlatıyor. Aa şunu niye kırma? Havada tutar mı? Havada tutamadım. Ucunda para sembolü var. Uf, baba aldı. Hani bana vuracak var mı? Mal gibi o. Bakayım. Göz kafası gözükmüyor galiba. Göremedim.
Acımadı ki. Allah'ın şeyi. Al hatta bardak al, bardak, bardak al, bardak. Heh, bu da iyi. Lan! Ama insan bir haber ver. Oraya gitmiş. Vay! Tosunuma bak sen benim. Gitme. Çok tasarruflu kullanıyorum bu bardağı. Çok tasarruflu. Sonuna kadar. Yani ölmedin mi? Öldün ha. He. Vallahi kılıççı gelirse yandık. Kılıççı ağır abi. Şundan etlerini alamıyoruz mu? Etler de alınır aslında ya. He, burada her şey alınır. Ama ne bazı şeyler. Ya abi bitmediniz ya. Hepiniz bana niye geliyorsunuz? Ben ona vuruyorum, bana geliyor. Uf. Gel lan. Adamsanız gelin lan. Tek tek gelin, tek tek. He be. Kafaya dink etti. Kafasına vuruyorum, adam yüzünü tutuyor Allah'ım. Olsun ha. Gördün lan o. Gebermişti. Gitme. O uçuş lan. Salonu kan gölüne çevirdik. Ketçap ketçap. Hop. Küt. Hop küt. Abiciğim ablacığım. Al lan şunun ninja şeyini. Aa, orada kırıldı, orada kırıldı. Al kafasındaki tarağı. Saçını geri tarayayım. Uf baba. Baba yiğit. Aha. Tosun geliyor, tosun. Abi çok iyi ya. Ulan gebermemiş mi? La ben niye ya? Ben niye? Gebermediniz, gittiniz. Gel o bak burada bir sürü bardak şey var. Viski. Sen nasıl geliyorsun sen? Kafandaki tara alıyorsun. Adamın bir şey olmuyor gebereceğim. Gel lan.
Uf, adam elinde şey var lan. Onun adı neydi? Buradayım la, burada Allah seni. Kalkıyorum lan o. Lan oğlum haber versin oğlum, kaç kere diyeceğim size haber verin diye. Abi kılıççı amca gelmiyor. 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 Arabiler geliyor arabi. Alttan arkadan. Kılıç yok mu kılıç? Lan geber. Ama sopaya atınca geberiyor ama. Arabi, arabi. Arabi! Adamın gözü çıkıyor. Adam vücudu. Selamun aleyküm. Lan sıyırdır Allah seni. Evet. Bye. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabiler çıktı. Geliyor. İpimizi kesecek. O yüzden. Aa, boğazım yandı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaç 8 kişi falan kaldık. Arabi de dahil. Kılıççı abi. Onun adına bir isim koyak ya. Şemsettin koyak. Şemsettin abi. La bir geber lan Allah senin lan. Al lan al lan al. Kasman ben var ya. Ben var ya. Kes anasını. Kes. Para var nasıl olsa. Kes. Kalıcım şey olsun. Allah! Ve özel yeteneklerimi kullanacağım arkadaşlar şimdi. Kastığı için bir saatte anca çıkıyor zaten. O yüzden kullanmayacağım. Aslında kullansam da iyi olur ya. Evet. Bir saatte çıkmazsa Bir saat sonra. Şuna koşak da şunun yanına doğru. Gördüğünüz gibi. Daha el çıkacak da. Hadi arkadaşlar, elimiz çıktı. Geber artık, vallahi geber bak. Özel hareketi senin için kullanıyorum bak. Bu kıyamı hiç unutma. Geber lan. Yeah. Allah, bir şey olmadı lan. Lan. Adam lan çelik yelek mi giymiş anlamadım. Abi yapma bunu bana. Yapma. Az canım kaldı. Kaç kişi? 3 4 bilmiyorum kaç az kişi kaldı lan. Adam çelik yelek gibi lan, ölmüyor lan, ölmüyor lan. Adam çelik yelek ağası ağası. Ta anasını satayım. Ya bir şükür. Ya katana. Katana. Onun adı Katana. Gelin lan buraya. Ve 3 kişi. 3 kişi. 3 kişi. 3 kişi. 5 kişi mi? 5 kişi mi? Abi arkamdan girmesinler. Korkuyorum şimdi. Öbür 3 kişi kim nerede? Tuvalette mi kalkıyorlar? Tuvalette kalkıyor. Ha, üçü daha burada. Arkadaşlar video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki oyunlarda, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Gebermedim. Bay bay. Dur lan. Allah korktum. Şu adam delik deşik edelim. Oy. Hop küt. Havada alıyorum adamı. Şöyle hadi. Fıçık fıçık görüşmek üzere. Git abi. Git abi. Hadi bay bay. Bay bay.